Hayvanların mesajları, karşına çıkan canlılar ne anlatıyor? Merhaba, hiç düşündün mü? Yolda yürürken bir kelebeğin gelip omzuna konması, pencerenin önüne sürekli gelen bir kuşun sana bakıp ötmesi ya da bir kedinin nedensiz yere sana sokulması. Bunlar gerçekten sadece doğal olaylar mı? Yoksa evrenin, hayatın ya da ruhsal dünyanın sana gönderdiği işaretler olabilir mi? Bugün seninle birlikte hayvanların taşıdığı sembolik mesajları, ruhsal işaretleri ve onların görünmez dilini keşfedeceğiz. Çünkü her canlı aslında evrenin bir parçası ve bizimle iletişim kurma biçimleri var. Kelebek, dönüşümün ve yeniden doğuşun habercisi kelebekler, ruhsal işaretlerin en güçlü sembollerinden biridir. Onların hayat döngüsü aslında bize kendi yaşam yolculuğumuzu anlatır. Tırtıl, sıradanlık, alışkanlıklar, günlük döngü. Kozaya çekilmek, içsel dönüşüm, kendini yeniden keşfetme. Kelebek, yeniden doğuş, özgürlük, hafiflik. Bir kelebeği sık sık görmek ya da onun aniden hayatında belirmesi sana şunu söylüyor olabilir: Artık değişim zamanı geldi. Eski halini bırak, yeni haline adım at. Özellikle büyük kararların eşiğindeyken bir kelebek görmek, evrenin sana korkma, dönüşüm sana iyi gelecek mesajıdır. Kedi, sezgi, gizem ve koruma. Kediler tarih boyunca mistik varlıklar olarak görülmüştür. Antik Mısır'da kutsal sayılmış, evleri kötü enerjilerden koruduğuna inanılmıştır. Bir kedinin sana sokulması ya da sürekli aynı yerde karşına çıkması aslında senin enerji alanına dair bir işarettir. Kediler insanların aurasını, yani enerji bedenini hisseder. Eğer sana yaklaşan bir kedi varsa bu senin enerjinin açık ve güçlü olduğunu gösterebilir. Ama bazen de tam tersi. Kediler sana yaklaşarak seni kötü enerjilerden korumaya çalışır. Adeta görünmeyen bir kalkan gibi davranırlar. Ayrıca kedi görmek sezgilerini daha çok dinlemen gerektiğinin de bir işaretidir. Çünkü kedi içsel dünyayı, rüyaları ve gizli bilgeliği temsil eder. Kuşlar, özgürlüğün ve mesajların taşıyıcısı. Kuşlar gökyüzü ile yeryüzü arasında gidip geldikleri için tarih boyunca haberci olarak görülmüştür. Onlar ruhsal dünyanın ve evrenin mesajlarını taşır. Bir kuşun sürekli pencerene gelmesi, yakında alacağın bir haber var.
Kuş tüyü bulmak, ruhsal koruma altındasın. Kuşun aniden önüne konması, kararlarında rehberlik alıyorsun. Özellikle güvercin görmek, barış ve huzurun, karga görmekse gizli bilgeliğin işaretidir. Eğer bir kuş sana bakarak ötüyorsa aslında ruhsal dünyanın sana dinle dediği bir mesajı vardır. Örnek, serçeler. Serçeler küçük ama çok güçlü bir işaret taşır. Onlar dayanıklılık ve birlik anlamına gelir. Eğer hayatında sürekli serçe görüyorsan bu sana küçük şeylerin kıymetini bil mesajını veriyor olabilir. Örnek, kargalar ve kuzgunlar. Çoğu kültürde karga uğursuzlukla anılır. Oysa gerçekte kargalar çok bilge hayvanlardır. Onlar gizli bilgeliği temsil eder. Eğer bir karga sık sık karşına çıkıyorsa bu senin görmediğin bir gerçeğe dikkat etmen gerektiğini gösterebilir. Köpek, sadakat ve koruyucu rehberlik. Köpekler, koşulsuz sevginin ve sadakatin sembolüdür. Bir köpeğin sana yakınlaşması aslında hayatında güvenilir bir bağa dikkat etmen gerektiğini gösterebilir. Ayrıca köpek görmek seni koruyan ruhsal rehberlerin olduğuna da işarettir. Özellikle zor dönemlerde bir köpeğin sana bakması ya da yolunu kesmesi yalnız değilsin mesajını taşır. Yılan, dönüşüm, güç ve şifa. Birçok kişi yılanı olumsuz görür ama aslında yılan ruhsal açıdan çok güçlü bir semboldür. O, yeniden doğuşu ve içsel gücü temsil eder. Derisini değiştirmesi bizim de eski benliklerimizi bırakıp yeni halimize geçişimizi anlatır. Bir yılan görmek hayatında köklü bir değişimin yaklaştığını gösterebilir. Bazen korkutucu görünür ama aslında bu değişim senin yükselişin için gereklidir. Kartal, yüksek bilgelik ve vizyon. Kartal gökyüzünde en yüksekten uçan kuşlardan biridir. Bu yüzden o, yüksek perspektifi temsil eder. Kartal görmek sana hayatına daha geniş açıdan bakmanı hatırlatır. Aynı zamanda kartal ruhsal gücün ve vizyonun işaretidir. Eğer bir kartal sık sık hayatında beliriyorsa, bu senin içindeki liderlik gücünü ortaya çıkarman gerektiğini gösteriyor olabilir. Hayvanların seninle konuşma biçimi. Hayvanlar kelimelerle konuşmaz. Onlar bakışlarıyla, hareketleriyle ve senin hayatındaki zamanlamalarıyla mesaj verir. Önemli olan onları fark edebilmek ve kalbinle dinlemektir. Bir hayvan sürekli aynı şekilde karşına çıkıyorsa bu bir tesadüf değildir. Onun davranışına, rengine, hareketine dikkat et.
Çünkü mesaj oradadır. Kapanış: hayvanlar bize yalnızca doğayı değil, aynı zamanda evrenin dilini öğretir. Bir kelebek sana dönüşümü, bir kedi sezgini, bir kuş özgürlüğünü hatırlatır. Köpekler sevgiyi, yılanlar değişimi, kartallar vizyonu gösterir. Aslında onların hepsi sana şunu söylüyor: Yalnız değilsin. Evren seninle konuşuyor. Bir dahaki sefere bir hayvan sana aniden yaklaşırsa, dur ve düşün. Bu karşılaşmanın bana söylemek istediği ne olabilir? Çünkü bazen bir kuşun ötüşü, bir kedinin bakışı ya da bir kelebeğin kanat çırpışı hayatını değiştirecek bir mesaj taşır.